Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu tatlı, güzel şapkayı öreceğiz. Ben yetişkin bir kadın için ördüm bu şapkayı. Ancak siz bu ölçüleri küçülterek veya büyüterek çocuklarınıza, eşlerinize, arkadaşlarınıza rahatlıkla örebilirsiniz. Videomuza geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın lütfen. Hazırsanız videomuza geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben malzemelerimi aldım ve geldim. Burada ben 4 numara, 4-4,5 numara tığ kullandım. Birazcık bol olmasını ve salaş olmasını istiyorum. Bu yüzden daha kalın tığ numaralarıyla örebilirsiniz. Görmüş olduğunuz ipimin kalınlığı bu şekilde. Ben direkt olarak kilo ile satılan ürünlerden almıştım ipimi. Siz istediğiniz modelle örebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Görmüş olduğunuz gibi bir adet dikiş iğnem, makasım ve mezuram var. Malzemelerini siz hazırladıysanız hızlıca videomuza geçebiliriz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben ipimi aldım hızlıca ve hemen ilmeğimizi alalım ve zincir çekmeye başlayalım. İlk defa örgü örmeye başlayan arkadaşlar için ilmek nasıl alınır, zincir nasıl çekilir adlı videomu hemen altına etiketliyor olacağım. Oradan detaylı şekilde inceleyebilir, izleyebilirsiniz. Hızlıca zincirimi çekiyorum. Ben santimetre olarak ölçeceğim. İsterseniz siz zincir sayısı olarak da ölçebilirsiniz. Santimetre daha sağlıklı oluyor. Çünkü herkesin elinin sıklığı aynı olmadığı için daha sağlıklı şekilde ölçü alabilirsiniz santimetreyle. Bakalım hemen bir. Şöyle ben istediğim uzunlukta mı diye şu şekilde bir katlıyorum. Evet, bana bu kat yeterli. Ben şu ölçümüzü de alalım. Şöyle. Hiçbir şekilde örgüyü gerdirmeyelim. Yanlış işlem olur yoksa. Şöyle tutalım. 35 santim tam. Şöyle bir katlayalım. Katlanmış hali ise 23 santime tekabül ediyor. 23-23,5 santim. Bana bu yeterli. Siz daha farklı yapmak isterseniz tabii ki yapabilirsiniz. Hemen mezuramızı toplayalım.
Burada yaptığım işlem, ilmeğin başına aldım bakın. İlk başta doladım. 2 tane var ve hemen ilk başa battım. İçinden aldım. Üçünü birden çektim. Bu işlemi sıra sonuna kadar hızlı şekilde uyguluyorum. Yani tekli trabzan yapmış oluyoruz burada. Sıra sonuna kadar uygulayalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Buradan 2 zincir çekiyorum ve yukarıya çeviriyorum. Yine aynı şekilde başını doladım. Bu sefer bakın şu kısmı görüyor musunuz? Buradaki başağın arka kısmına batacağım. Başını doladım. Arka kısmını battım. İlmek aldım. Yine tığımın üzerine 3 ilmek var. Çektim. Yine aynı şekilde sadece başakların arka kısmına batarak ilerliyoruz. Doladım. İçinden geçirdim. Başını aldım. Tekrar üçünü birlikte çektim. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde sıraları doldurarak ilerliyoruz. Göstermem gerekirse de şu şekilde olacak bakın. Görüntümüz bu olacak. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar yapalım ve tekrardan buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben istediğim uzunluğa gelene kadar uzattım ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde katlıyorum. Enini ve boyunu ölçmek gerekirse de hemen hızlıca ölçelim. Boy olarak ben 38 santim, eni 38 santim. Boyu da toplamda zaten 35 santim olarak ölçmüştük. Hızlıca hemen kenar birleşimini yapıyoruz. Mezuramızı kaldıralım. Kenar birleşim noktasında da benim yapacağım ilk işlem şöyle olacak. Görmüş olduğunuz gibi buradan ilmeğimi alıyorum. Şöyle çevirmem gerekirse.
Buraya ben bir tane zincir çıkmıştım yukarıya doğru. Bunu alıyorum. Bakın tam karşı noktasına ilmek kaydırıyorum. Ve bir buradan alıyorum. Bir de diğer başaktan alıyorum. Ve ilmek kaydırıyorum. Bakın, ilk noktadan alıyorum. Hemen karşısından alıyorum. Ve kaydırıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar hızlıca birleştiriyorum. Sıra sonuna kadar yapalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu kısmını ben birleştirdim. Bakın. Ve bir ip parçası kopartıp dikiş iğnemi geçirdim. Burada yapacağımız işlem gelişi güzel sıkıştırabileceğimiz için iğnemizi aralardan geçirmek olacak. Bu şekilde karşıya geçene kadar devam ediyoruz. Ve çekiyoruz. Gördüğünüz gibi çektikten sonra da karşılıklı şekilde tepe kısmını dikiyoruz. Bu kadar dikiş benim için yeterli olacak. Hemen şuraya düğümünü atalım.
Bir tane daha düğüm atarsak yeterli gelecektir. Hemen makas yardımıyla kesiyorum ve ters düz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tepe kısmı bu şekilde oluyor. Katladığımızda da gördüğünüz gibi şapkamız oluştu. Bu şekilde bitmiş halinin ölçüsünü verecek olursam, katlanmış halinin ölçüsü toplamda 21 santim. Yetişkin bir kadın için oldukça yeterli olacaktır. En de zaten 20 santim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyi de unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.